Hocam önüne bak, önüne bak, önüne.
Ne, ne yapıyorsun lan? Ne, ne yapıyorsun?
Motorcu yüz yirmi beş kilometre hızla giderken tank slapper'a uğradı.
Bir şey yok. Olabilir böyle şeyler. Motor gitti. Bir şey yok, bir şey yok. Yok yok. Hayır. Ölmedim abi.
Oğlum ne oldu?
Abi gidon tank silver oldu. Tekerleğim ya.
Ha? Var mı oğlum bir şey?
İyi iyi.
He? Kırın çıkık. Acı.
Bilmiyorum abi. Allah aşkına.
Var mı yerinde?
Ne oldu biliyor musun?
Tank slipper'a girdin gördün mü? Slipper'a girdin gördüm de.
Ellerim
Ben yemin ediyorum seni sallıyor sandım. Bir şeyin var mı?
Yok abi ya.
He? Bir şeyin var mı?
Yok, ellerim kötü.
He? Ayaklarda. Şöyle bir otur. Dinle. Gel.
Kedi için yavaşlayan motorcuya arkadan çarptılar.
Hocam önüne bak, dörtlü yaktım ya. Önüne bak, önüne. Mesafemiz var, önüne bakmıyorsun. İyi misin? İyi misin?
Bir aynı anda gördünüz.
Aynen tamam. Sen, sen de ona odaklandın değil mi? Bende bir şey yok, sen iyi misin? Siktir et motoru. Motor da siktir et, bir şey olmaz. Sen ne yaptın burada ya? Ha? Yakalayabilecek mi? Öbür tarafa mı gitti? Buralarda yok, yok buralarda. Tamam, girdiyse sıkıntı yok, boş ver.
Ne oldu? Gel. Gel seveyim seni gel. He. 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 Islandın mı sen ya? Sen ıslandın mı ya? He. Sığınacak yer arıyorsun değil mi? Paketim var, gideceğim ben. Hadi. Girme sakın. Sakın gelme. Gelme. Anam geliyor peşime.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun sen? Eziyorsun be, düşüyordun lan. Dayı düşüyordun, farkında mısın? Acelen ne? Tamam da acelen ne? Sağında değilim. Ben otobüsün arkasındayım, sen şuna geçtin. Bir şey var mı? Ne bağırıyordun, biliyordun beni farkında mısın? Ne bağırıyorsun? Acelen ne? Acelen var. Acelen mi var? Tamamdır dayı. İlla ki görüşeceğiz zaten, sıkıntı yok. Ayıp oğlum ya. Yok aşağı gelmene gerek yok. Karakolda görüşeceğiz. Kamera var dayı, hiç gerek yok. Gerek yok, gerek yok. Aynen. Arabası var ya, erkek amına koyayım.
Bu motorcu katlanır plakadan ceza yiyor.
Ben yedim. Nasıl? Açık ya.
Şöyle olsun tamam.
Nasıl? Bekle. Bak geçen böyleydi benim plakam.
İzin verildi. Şimdi böyle yapıyorum. Böyle okunmuyor. Şu boyda Tabii.
Okunmuyor mu?
Bak.
Hani benim yani ben şuradan bakınca okudum için öyle yaptım hani açık kapalı benim için iki şey.
Şöyle oldu mu okunmaz zaten. yedi gün izin.
Bu sefer de ne olacak? Bir şey söylüyorum sana. Lastiğe değecek, şöyle olacak. Bu sefer yine ceza yiyeceğim.
Zaten sen bunu değiştireceksin.
Evet, değiştireceğim zaten.
Ceza, geçen ceza işlemi uyguladık.
<laughs> Evet.
Bir hafta izin veririz yedi gün boyunca.
Eyvallah, hadi görüşürüz.
Allah çocuğu.
Burada polisler gelip bize ehliyet soruyor. Biz de düzgün bir şekilde cevap veriyoruz.
Evet abi var, arkadaş yolda kalmış, motorunu ittirmeye gideceğim şimdi de çalışmıyor motoru.
Daha sonra İbo'nun ehliyetinin olmadığı aklımıza geliyor ve bunu bu durumu çözmeye çalışıyoruz. Ancak İbo e, motoru ittirerek götürdüğü için bunun sorun olacağını düşünmüyoruz ve polislerle burada ufak bir e, konuşma içine giriyoruz ve düzgünce derdimizi anlatmaya çalışıyoruz.
Arkadaşımla bir suçu yok çocuğum, motoru ittirerek geldi, ehliyet yüzünden ceza yazacaklar şimdi. Motoru çalışmıyordu zaten, ben ittirmeye gelmiştim.
Burada motoru uzaktan izliyorum ve çekilmesini bekliyorum.
Ya Murat abi ne yapıyor? Murat abi ne yapıyor ya? Abi ne yapıyorsun?
Öndeki motorcu su birikintisine girip arkadaki motorcunun görüşünü kaybettiriyor. Motorcu karanlık yolda gözükmeyen çukura girdi.
Yine kapandı.
Aa! Gitti.
Oğlum ben janttan korkuyorum şu an. Janta bir şey olmasın.
Jantlarım gitti. Orada çukurum var lan. Yemin ederim gitti. Kaza yapsam bu kadar acımazdı.
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where.